Hürriyet'in yaptığı haberden daha vahimi Yargıtay'ın bildirisi. Yargıtay Başkanı.
Çok güzel.
Olaya dahil olması.
Çünkü bu dava adamlar yargılanacaklar belki.
Çok evet. Çok doğru bir nokta aynı.
Dava sonuçlanacak, Yargıtay'a gidecek. Yargıtay bugünden bunları mahkum etti zaten. Yargıtay Başkanlığı yaptı bildiriyle.
Doğru.
Şimdi bu amirallerin aile...
Ya da televizyona katılıp yargıcın konuşmuş olması da aynı şekilde.
Evet, evet işte şeye geliyor yine. Söyleme mecburiyeti. Bilmem nerenin tapu dairesi bildiri yayınlamış ya, darbe girişimlerini kınıyoruz falan diye.
Tapu kadastro bile söylüyorsa.
İkincisi benim merak ettiğim bu takkeyle tarikata giden amiral miydi neydi o?
Evet, amiral.
Onun ailesini de araştırmışlar mı hangi partilere üye diye, mesela amcasının oğlu, kızı var mıymış öyle bir bağlantı? Onu da yayınlayacak mı Hürriyet Gazetesi? Buna da bir bakmak lazım.
Ya da 15 Temmuz'dakilerin aileleri nerede mesela?
Yani işte
Tabii.
Mesela biz iddia ediliyor birisi büyükelçi olmuş mesela.
şimdi
Ha, birinin de kardeşinin bakan olduğu söyleniyor mesela.
Yani hani bunlara da araştırılsın mı falan diye.
Bakan olmuş diyorlar. Tabii.
o da aynen.
Ya biri bakan biri büyükelçi oldu ya.
Tabii, tabii.
Delice delice işler işte.